Quarest, ideal yatak ile uyku deneyimini yeniden tanımlıyor. Dört temel felsefemizle geleceğin yataklarını bugünden tasarlıyoruz.
Herkese merhaba, ben Sinan Özcan, Quarest'in kurucusuyum. Benim sektörel hikayem iki bin on yılında İngiltere'den Türkiye'ye dönüşümle başladı. Ulusal bir firmanın muhasebe ve depo, lojistik departmanlarında çalışmaya başlamamla sektörle tanıştım. iki bin on üç yılı itibariyle bir arkadaşımın vasıtasıyla uyku sektörüyle tanışmamla birlikte uyku sektöründeki gözlemlediğim deneyim ve aldığım enerji benim bu sektöre olan ilgimi çok ciddi anlamda arttırdı. Ve iki bin on üç yılında sektöre duyduğum ilgi sayesinde ilk mağazamın açılışını gerçekleştirdim. Dönemin küçük bir firmasıydı. Tüketiciyle birlikte anlatırken öğrendiğim bir dönemdi. Sürekli kendim araştırmaya yönelttim. Sürekli sektörle ilgili neleri daha iyi yapabiliriz, neler nasıl olmalıdır şeklinde kendimi geliştirdim. Geliştirdikçe daha çok araştırmaya yöneldim. Araştırdıkça daha çok geliştim. Böylelikle iki bin on beş yılında üstüne nasıl daha koyabilirim dememin gayesiyle daha ulusal, daha büyük bir firmayla yoluma devam etme kararı aldım. Ve bu bir nevi aslında adım adım sektörde de ilerlememin önünü açtı. iki bin on beş yılında çalıştığım firmayla devam ettikten sonra iki bin on sekiz yirmili yıllara kadar sürekli sektörde birçok insana ürün deneyimi yaşattım. Farklı farklı insanlarla ürünleri denetirken onlara ürünleri anlattım. Ürünlerin içeriklerini, ürünlerin, e, üretim şekillerini, yatak sektöründeki uyku ürünlerine dayalı koleksiyonları tanıma, araştırma, inceleme fırsatım oldu. Belli bir bilgi birikimine geldikten sonra bu sefer ürünlerin reçetelerini, e, üretim yerlerini, üretimde hangi ham maddenin, e, ürün konusuna nasıl bir fayda sağladığını, bu ham maddenin ürün kalitesine, ürünün değerine, kullanıcı deneyimine faydalarını keşfetme, araştırma, inceleme, deneyimleme fırsatı buldum. Bu da benim aynı zamanda hem parakende bilgimin yanı sıra kullanıcının üründen alacağı faydanın ömrünü görme fırsatımı da beraberinde getirdi. Bu keşfettiğim deneyimler aslında bir noktada benim, e, yaşamış olduğum bir travma, kaza sonrasında iki bin on sekiz yılında geçirdiğim bir kaza sonrası, bir travma sonrası, e, omur bel fıtığına bağlı olarak, e, bir sinir sıkı, siyatik sinir sıkışması yaşadım. Bu süreçte, e, ciddi bası problemlerimden kaynaklı belli yataklarda rahatsızlıklarımın ciddi boyutta tetiklendiğini, belli yataklarda ise rahat ettiğimi gözlemleme fırsatı buldum. Çünkü ciddi Sızılarım ve ağrılarım vardı. E, aynı zamanda çalışmak da zorundaydım. Sonrasında bu benim için aslında e, ciddi bir deneyim. Bazı tespitlerin ortaya çıkmasını, e, ürünlerle de ilgili eksiklikleri tespit etme fırsatı yarattı. E, bunun sonucunda tespitlerimi şöyle sıraladım. Bası dağılımı ve uyku kalitesi, kişiye özel konfor, inovatif ısı transferi, hava sirkülasyonu, hijyen ve portatif dış kılıf, kaliteli ham madde ve dayanıklılık. Bunlar aslında olmazsa olmazlardır bir ideal yatak kavramında. Bunları düşündükten sonra baktım ki fermuarı çıkıp yıkanabilen yatak var ama kişiye özel konfor sunmuyor. İnovatif ısı transferi sunan bir yatak var ama bası dağılımı gerçekleştirmiyor. Bası dağılımı gerçekleştiren bir yatak var, kaliteli ham madde ve sürdürülebilirliği sağlamıyor. Bunların sonucunda aslında Quarest'in adı konulmadan temelleri oluşmaya başladı. İnceleyerek e, ürünleri önce ortaya çıkarmadan önce derin araştırmalara giriştim ve bu süreci uzatmam gerekse bile ilmek ilmek, pes etmeden, sabırla, titizlikle yürütmem gerektiğini biliyordum. Çünkü emek verilerek, detaylı bir araştırma güdülerek gerçekten ideal bir yatağın ortaya çıkacağına inanıyordum. Ar-Ge süreçlerine kadar bir yıl zaman harcadım ve bir yıl boyunca gece gündüz araştırma, geliştirme, inceleme faaliyetlerinde bulunup yatak reçetelerimi ve yatak tasarımlarımı oluşturdum. Sonrasında bunları deneyimleyip kendi üzerimde test ettim. Akabinde yaklaşık olarak üç yıl boyunca ürün geliştirme, Ar-Ge, tasarım, inovasyona, bilime, geliştirmeye ciddi anlamda yatırımlar sağladım. Ve bu yatırımların sonucunda yirmi üç adet marka tescil başvurusu, sekiz adet tasarım başvurusu ve üç adet patent buluş başvurusu yaparak sektöre ciddi anlamda farkındalık sağladım. Quarest markası olarak üç yılın sonunda ilk İzmir'de Mahal Bomonti'de şirket merkezimizi açtım. Aynı zamanda Quarest'in felsefelerini oluşturdum. Bu felsefeler aynı zamanda bir nevi Quarest'in çatısını, ideal yatak kavramının başlıklarını oluşturdu. Nedir bu felsefeler? Derin uyku. Quarest'in ürünlerinin insanın uyku kalitesini arttırmasına yönelik fayda sunması için derin uykuyu merkeze alması gerekiyor. Derin uyku ki insanın verimliliğinin, vücudunun yenilendiği, hücrelerinin beslendiği bir uyku evresidir. Dolayısıyla biz tamamıyla bunu Quarest'in çatısı altında birinci bir felsefe olarak devreye aldık. Omurgamla ilgili yaşadığım problemlerden kaynaklı farkındalığımın oluşmasından dolayı ikinci felsefem olarak omurga sağlığını merkeze aldım.
Ve ürünlerimi tamamıyla bu kurguda tasarladım. Üçüncü felsefe olarak sürdürülebilirlik ve kalite. Takdir edersiniz ki eskiden kullandığımız ürünlerimiz yıllarca evimizde kalırdı ve hiçbir problem yaşamazdık. Quarest olarak biz tamamıyla tüketici deneyimini ve yıllar içerisinde tüketicilerin yaşadığı problemleri gözlemleyip ürünlerde eksik olan, geliştirilmesi gereken noktaları merkeze aldık. Bundan dolayı da kullanıcıların kullanım ömürlerinin uzun olabilmesi için ürünleri kaliteli ham madde ve dayanıklılık sunacak şekilde dizayn ettik. Ve bunları da uzun garanti süreleriyle taçlandırdık. Çünkü Quarest olarak inancımız uzun süreli kullanım sağlayan ürünler kullanıcıyı memnun ettiği gibi atık yönetimine de destek sağladığı için küresel ısınmaya, sürdürülebilirliğe, küresel ısınmayı engelleyici nitelikte fayda sağladığı için gelecek nesillere de fayda sağlayacağı bilincinde olduğumuz için bu konuyu da üretim felsefelerimizden biri haline getirdik. Dördüncü üretim felsefemiz ise yatak iklimi ve inovasyon. Quarest'in ürünlerinde e, birçok teknoloji bir arada. Aslında baktığınız zaman ürünlerimize en başlangıç ürünlerimizde bile yedi farklı teknolojiyi bir arada sunuyoruz. Çünkü Quarest'in her katmanı bir inovasyon. Her içeriğinde bir inovasyon yatıyor. İnovasyonu marka olarak merkezimize aldık ve bunu yatak iklimiyle birleştirdik. Yatak iklimi inovasyon kavramının aslında bir noktada da açılımı bölgesel yapılmış, dünyada ilk defa Quarest'in uyguladığı bölgesel havalandırma kanallı yapı. Tüm katmanlarımızda bunu kullanarak yataklarımızın özellikle kişilerin vücutlarının fazla basınç yapan noktalarında maksimum ısı dağılımı, hava geçirgenliği yaratmasını, bu sayede ham maddenin neme dayanıklılığını ortaya çıkarıp ısı birikmesinden kaynaklı nem, küflenme, bakteri, akar oluşumlarını engelleyerek kullanıcının daha keyifli, daha mutlu, daha uzun ömürlü, eşsiz bir uyku deneyimi yaşamasını ortaya koyduk. Bunlar Quarest'in olmazsa olmazları, Quarest'in kimliği şeklinde üretim felsefeleri haline getirdik. Aslında markamızın değerleri oluştu. Bu değerler çerçevesinde markamızın temelini de sağlamlaştırdık. Quarest'in her aşamasında bir inovasyon var. Gene dünyada ilk defa uyguladığımız mağaza konseptimizle de biraz bilgi vermek istiyorum. Quarest'in uyguladığı mağaza konsepti geleneksel yatak mağazalarından çok farklıdır. Her şeyden önce Quarest Yaşadığı deneyim, e, bilgi, birikim ve tecrübelerinden yola çıkarak şunu savunmaktadır. Geleneksel yatak deneyim şekli hiçbir şekilde kullanıcıya fikir vermemektedir. Neden vermemektedir? Kullanıcı geleneksel yatak deneyiminde birçok uyarana maruz kalmaktadır. Birçok uyarana maruz kaldığı için kullanıcı birçok yatış şeklinde ürünü deneyimlemesi gerekir. Neden? Çünkü biz, bizim vücudumuz her yatış şeklinde farklı bir basınca maruz kalmaktadır. Çünkü vücudumuzun fazla bası yapan noktaları yatış şekline göre değişkenlik göstermektedir. Yatak kişiye özel hissiyat sunabilmesi için kullanıcının yatağı gerçek anlamda deneyimlemesi lazım. Showroom'umuzda bunun için uyku kabinleri oluşturduk. Uyku kabinlerinde hafif uyku evresinde deneyimleme fırsatı sunduk. Tüm uyaranlardan keserek karanlıklaştırdığımız ortamda kullanıcı kulaklıkla dinlendirici bir müzik eşliğinde perdelerin kapalı bir şekilde kabinin içerisinde yataklarını deneyimleme fırsatı buluyor. Ve bu sayede kullanıcı geleneksel mağazadaki yatak deneyimleme şeklinden çok daha yüksek bir deneyim yaşıyor. Ve tüm yatış şekillerinde daha uzun süreli kalarak e, yatağı deneyimleme fırsatı buluyor. Şundan dolayı bunu uyguladık. Birinci sebebi uyaranların kullanıcının yatak deneyimini engellediğini tespit ettik. İkinci olarak yaşadığım sağlık probleminde şunu gördüm. Yatağın bası yaptığını insanların algılama süresi ortalama iki dakikadan fazla oluyor. Dolayısıyla geleneksel mağazalarda biz yıllarca yatak deneyimlettiğimiz sırada birçok uyaran olduğu için kullanıcıya aynı zamanda ürün denetirken ürünü de anlattığımız için kullanıcılar ürünü tek yatış şeklinde deneyimleme fırsatı buluyor. Şayet satıcı ya da müşteri temsilcisi bu konuda çok uzmansa onun direktifleri, bilgileri doğrultusunda yönlendirmesiyle bu süre biraz daha uzuyor. Fakat yine de uyaranlar olduğu için e, ciddi anlamda bir deneyim ortaya çıkmamaktadır. Kullanıcı aslında bunun sonucunda ürünü yan yattığı takdirde rahat bir gelen ürün sırt üstü yatışa uyum sağlayamayabilir. Çünkü bası değerleri değiştiği için yatakta o noktada eksiklikler olduğu için bunu sağlayamayabilir. Burada birçok yatış şeklinde deneyimlediği takdirde ve uzun süreli uyku kabinlerinde denedikleri için de bu tespitleri doğru yapıp doğru yatağı anlama fırsatı yakalıyorlar. Bu deneyim sonrasında biz kendilerine ürünle ilgili bilgiyi mevcut dokunmatik ekranlarımızda hem görsel destekle hem sunum şeklimizde anlatarak kafalarında tüm yapının oturmasını sağlıyoruz. Bu da ciddi anlamda sektöre kattığımız inovasyonlardan birisi.
İnsanlar burada deneyim sırasında ürünle baş başa kalıyor. Tek başına kullanıcı ve ürün. Bütün merkezi algıları, duyuları ürüne odaklı, deneyime odaklı. Böyle olunca yatağın tüm yüzeylerinde, tüm yatış şekillerinde verdiği tepkimeyi, konforu, hissiyatı mevcut geleneksel yapıya göre çok daha iyi deneyimleme fırsatı buluyor. En büyük zorluğum kendimdi. Neden kendimdi? Çünkü işimi çok iyi bilmem, çok ciddi araştırmalar yapmam, çok büyük farkındalıklar kazanmam, sektörde olmayan, denenmeyen, sektörün büyükleri olan, büyük firmaların bile denemediği, denemeye dahi cesaret etmediği ürünler ortaya çıkarmaktı. Bu ürünler ciddi tasarım, ciddi emek, ciddi Ar-Ge süreçleri, ciddi yatırımlar istiyordu. Dolayısıyla ben bunları işime duyduğum ticari, e, algıdan ziyade misyonumla birleştirdiğim için hiçbir şekilde Quarest'le ilgili ticari bir düşünce olmadan tamamıyla değer, fayda, kullanıcı deneyimine odaklandığım için büyük bir dönüşümün yolunu açtığıma inanıyorum. Çünkü gerçekten Quarest'in ürünleri eşsiz. Dünyada ilk defa sektörde uygulanan birçok yeniliğe sahip. Bugün günümüzde birçok yatak birkaç teknolojiden ibaret. Bugün Quarest'in ideal yatak kavramında en başlangıç modeli yedi farklı teknoloji sunuyor kullanıcıya. Üst modellerimizde ise bu dokuz farklı teknolojiye kadar çıkmaktadır. Dünyada ilk defa uyguladığımız kişiye özel hissiyat kavramı. Bizim ilk defa sektöre getirdiğimiz üç bin beş yüz gece üstü, beş bin gece üstü konfor ömrü sloganları. Dünyada ilk defa uyguladığımız bölgesel hava kanallı yapı. İlk defa bizim mağazacılıkta büyük bir dönüşüm yarattığımız hafif uyku evresinde yatak deneyimi. İlk defa sektörde kurguladığımız dokunmatik ekranlarla insanların ürünlerini tanıyıp, ürünlerini bizzat yaptığımız S E O çalışmaları sonucunda bugünkü bütün birikimlerimi, tecrübelerimi, yılların deneyimlerini yeni nesil bir web sitesi oluşturduk. Bu web sitemizi mağazalarımızdaki ekranlarımıza entegre ettik ve kullanıcının ürünlerle ilgili malzeme kalitesinden, malzemenin getirdiği faydaya kadar neye ne kadar para ödediğini, karşılığında ne aldığının tüm detaylarıyla hakim olmasının yolunu açtık. Bu ciddi bir anlamda tüketici memnuniyeti için, tüketiciyi korumak anlamında kullanıcının ürünle ilgili tüm bilgilere istenildiği noktada, istediği anda detaylı olarak ulaşmasını sağladık.
Bir başka zorlandığım konu da şu oldu. E, sektörde e, yapılan büyük inovasyonel dönüşümler, büyük inovasyonel farklılıklar tabii ki standart seri imalattan ayrışmaktadır. Çünkü seri imalat yapılan ürünler genellikle ticari, en çok üretimi yapılan, ham maddesi en çok kurgulanan maliyet, fiyat, performans odaklı ürünlerdir. Dolayısıyla Quarest'in ürünleri inovasyonlar, bilimsel veriler, tecrübeler, sektörün en iyileriyle çalışmak için taleplerde bulunduk. Bu noktalarda bizim fikirlerimizi, düşüncelerimizi ve sektöre katacağımız değeri anlamış olmalılar ki bize bu noktada yol açtılar. Biz de e, bu noktada üzerimize düşen yatırımları yaptık. Kurguladığımız ürünlerde bize ait tamamıyla kendi tasarımımız olan kumaş tasarımlarını gerçekleştirdik. Kendi tasarımımız olan ürün reçetelerini oluşturduk. Bunların sonucunda sektörde ilk defa olan ürün tasarımlarıyla ideal yatak kavramı altında olmazsa olmazlar olarak dört farklı yatak modelimizi sektöre büyük bir farklılık yaratarak ortaya koyduk. Bu dört farklı yatak modelimizin baktığınız zaman hepsi ideal kav- yatak kavramını ortaya koymaktadır. Her birinin ilk dört katmanı birbiriyle ortaktır. Çünkü bu dört katmanın temel özelliği ideal yatak kavramının kişiye uygun basınç dağılımı, her yatış şekline adaptasyon, ihtiyaç anında bel basen destek sistemi, kaliteli ham madde, kullanabilirlik, yatak iklimi, inovasyon, aynı zamanda sürdürülebilirlik ve kalite olan Quarest'in dört temel felsefesini temsil eden ideal yatak mantığına uygun tasarlanmıştır. En büyük ayrıştıran noktası nedir? Kendileri arasında çekirdek taşıyıcı sistemi farklılık göstermektedir. Q modellerimizde daha uzun süreli kullanım ömrü sunan High-Res ve Qua Double Rest yay sistemine sahip olması, S modellerinde ise konfor ömrü üç bin beş yüz gece ve üzeri olan on yıl garantili Seven Flex ve Durable Support Core dediğimiz taşıyıcı çekirdek sistemleriyle oluşturulmuştur. Hepsinde kullanılabilir, çıkarılabilir, yıkamaya elverişli, dünyaca ünlü fermuar kaliteleriyle eşsiz kurguya sahiptir. Quarest'in sektöre getirdiği en büyük yeniliklerden bazıları şunlardır. Özellikle Quarest'in tüm yatak modellerinde uyguladığı Quarest Lux Touch yıkanabilir kılıflar, yüksek kaliteli fermuar yapısına sahip yıkanabilir niteliktedir. Özellikle kullanıcıların ales kullanımına ihtiyaç duymadan yataklarının sürekli hijyenik, ferah, rahat bir kullanım yüzeyi sunmasını sağlamaktadır. Dayanıklı fermuar yapısı, yıkanabilir özelliğiyle öne çıkan bir kılıf teknolojisidir.
Diğer bir özellik ise Airflex dediğimiz bölgesel basınç dağıtma katmanı olan bölgesel hava kanallı yapısıyla maksimum basınç dağıtma sistemi olan Airflex teknolojisi. Gene Quarest'i özel kılan eşsiz bir teknoloji olan Quarest Foam teknolojisi bölgesel hafızalı katmanların bir araya gelerek bölgesel hafızalı hava kanallı yapısıyla ihtiyaç alanında vücudun her yatış pozisyonunda ekstra bal basen destek ihtiyacını sağlayarak omurganın postürünü korumaya yönelik tasarımdır. Quarest Foam teknolojisiyle ortaya çıkan mühendislik harikamız olan Adaptive Flex teknolojisi, yani kişiye özel hissiyat teknolojisi. Kişiye özel hissiyat teknolojisi nedir? Kişiye özel hissiyat teknolojisi eşlerin ya da kullanıcının yatak yüzeyinde derin uyku sırasında farklı yatış şekillerine geçtiği sırada bile her ihtiyaç anında, her yatış şeklinde maksimum basınç dağıtması bal basen destek sistemi sunarak derin uyku süresini uzatıp omurganın duruşunu korumasını sağlayan bir teknolojidir. Aynı zamanda üst modellerde kullandığımız yüksek dayanım konfor katmanı olan Hi-Rest katmanı Q yedi modellerimize özel geliştirdiğimiz bir teknolojidir. Hi-Rest'in en büyük özelliği yüksek dayanımlılığının yanı sıra süspansiyon görevi gören katman teknolojisiyle basınç arttıkça direnç arttırma özelliği sayesinde gerek yüksek vücut kitle endeksi profillerin gerek sırt vücut kitle endeksi profillerinin aynı yatak yüzeyinde uzun yıllar yatağını kullanma imkanı sunar. Gene Quarest'in kendi tasarım tescilli ürünlerinden biri olan Qua Double Rest akıllı yay teknolojisi gene Q yedi modellerimize özel tasarlanmış bir teknolojidir. yedi bölgeli akıllı yay yapılarının aksine gene akıllı yay yapısına sahip yedi bölgeli olmasının yanı sıra metrekare yoğunluğu arttırılmış yüksek dayanım ve yüksek konfor ömrü sunması hedeflenmiştir. Gene Quarest'in diğer teknolojilerinden biri olan Seven Flex Comfort Zone teknolojisi S üç hibrit modellerimizde taşıyıcı destek görevi gören vücudun yedi farklı bölgesine farklı farklı destek ihtiyaç doğrultusunda verebilen bölgesel kanallı akıllı yay teknolojisidir. Gene S üç modellerimizde kullandığımız Durable Support Core dediğimiz blok döküm taşıyıcı destek sistemi yatağımızın uzun yıllar aynı konforda kalmasını sağlayan bir diğer teknolojidir. Söylediğimiz gibi Quarest'in her katmanı eşsiz bir inovasyon, her modelinde birçok teknolojinin bir araya gelmesiyle ideal yatak tasarımının mantığıyla birçok vücut profilinin aynı yatak yüzeyinde uyku kalitesinin artmasına, omurga yapısının duruşunun korunmasına olanak sağlamaktadır. Quarest'in bir diğer ürünü olan akıllı yastıklar, Qua Terapi standart yastığımız, Quarest All-in-One yastığımız, Qua Neck Support yastığımız, Qua Anti-Snore yastığımız gene ideal yatak iklimi felsefemize uygun olarak dizayn edilmiştir. Bu yastıklarımız tamamıyla hava kanallı yapıları sayesinde yüksek hava geçirgenliğine, hızlı tepkime verme özelliğine sahip ergonomik yastıklardır. Aynı zamanda bir diğer ürünümüz olan Quarest Lux Touch kılıflarımız, Quarest yataklarımızla birlikte ihtiyaç doğrultusunda yedek olarak da kullanıcılara uzun vadede yataklarını değiştirmeden kılıflarını değiştirerek yataklarını uzun yıllar aynı tatta, aynı konforda, aynı hijyende kullanabilmelerinin önünü açar.